Güney, Güney.
Çiçek, çiçek, çiçek. Ne oldu o gece ha? Çok merak ediyorum. Lütfen söyle ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Ha kardeşim hadi söyle.
Gece çok acayip şeyler.
Ha, anlat hadi lütfen, hadi anlat. Yuh.
Ben her zaman gibi çizgi film izleyip erkenden uyudum.
Üf ya kardeşim uyumadan önce ne oldu anlat hadi.
He, şeyi diyorsun sen ya şey. Bu ikisi döveceksen dondurmalı mantı. Benim spesiyelim, kendim yaptım. Böyle hamuru açıyorsun, daha sonra içine dondurmayı koyuyorsun, kapatıyorsun.
Oğlum öyle değil ya. Arada ne oldu diyorum sana, arada ne oldu?
Arada. Şeyle şeyin arasında, şeyin arasında, iki arada bir derede.
Ya siz nereden çıktınız be?
Benim çıktığım yer gayet net. Bildiğin anamın... Kes sesini be!
Ya dereyi nereden çıkartıyorsun?
Dere işte. Dere geliyor dere, ya neler ya.
Kabahat bende. Hata sana soranda zaten.
Sana soran da kim? Sana soran da Japon mu?
Yoksullukları en büyük zenginlikleriydi. Bir de aşkları. PisYedili 5 Eylül Çarşamba akşamı yeni bölümüyle Show TV'de.